Tamam, yayın başladı. Yeni de.
Oğlum yayın ya.
Evet, başladı. Brawl Talk'a 5 dakika kaldı. Yanımda kardeşim Ali var.
Yayınların hepsine.
Evet, yayında terslik var mı? Buradan chat'e bakmak için açıyorum. Arada bir bakarım. İki kişi izliyormuş. Yaşasın.
Arkadaşlar. Çünkü garip.
Ne lan?
Görüntü çok kötü. Oğlum ben şimdi gidelim beraber.
I'm a banana. Abi chatte şey yazıyorlar. Ali S.A. kanka. Aha değişmiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Chat'e buradan bakacağım. Bunlar orada konuşsun. S.A. <laughs> As. Meow, meow. 3 dakika kaldı. Bu karakter... Abi bu köpek karakter. Ben bunu gördüm. Tadınızı kaçıracağım şimdi. Spoiler istiyor musunuz? Spoiler isteyenler 5 yazsın.
O karakter köpek.
Evet zaten onu diyorum. Ay.
Kafası mor. Kahverengi tonda köpek.
Arkadaşlar chat'i koydum. 3 dakika kaldı.
Sen
48, 49, 50.
Arkadaşlar spoiler istiyor musunuz? 5 yazın. Spoiler isteyen 5 yazsın.
Kanka, Brawl Talk'a yayın aç bir şey yaz.
Please. Evet.
Evet değil.
Ben yazdım bir sürü. O. Arkadaşlar 2 dakika kaldı. Kaç kişi izliyor?
Son bir dakika yaz.
4 kişi izliyor. Yanımda kardeşim bana Brawl Pass alacak. Almayacakmış. Bana Brawl Pass almak isteyen var mı? Lütfen.
Yayında 7 milyon abone olan 300 bin papel çekiyorum. Yayında 300 milyon olalım. 300 milyon olalım, 50 bin papel çekiyorum. Hayır bak kanka. Olalım yayında 300 bin papel çekiyorum.
Herkes bot hesap açsın.
Lütfen yapmayın. Oku yerim.
<laughs> Ya bakın hepinize bir şey. Bir dakika kaldı.
Yazıyor bende.
60 saniye sonra yayında.
Ben baka girmiş.
38, 9, 40. Güzel gidiyor yayın. Pijama pijama share like. Arkadaşlar şimdi yayın hızını biraz daha hızlı yapacağım.
Abi herkes enayi gibi yalnız bunları bekliyor ya. Abi yemin ediyorum Fortnite'de event olduğu zaman insanlar bu kadar heyecanlanmıyor ya. Ne bok bir insan abi bu Brawl Talk'la.
Laf etme şimdi bir sürü seveni var.
Ben Brawl Stars'ta niye enayi gibi olan?
<laughs> Arkadaşlar son 10 saniye kala birlikte sayacağız. Ben içimden sayacağım sizin için.
Serenköy'e son 10. Kısa süre içinde başlayacak yazıyor.
Anladım. 43. Ben bir analizlere bir daha bakayım. Aha 3'e düştük. 3 6 kere tıklamışlar videoya. 1080p'de onu da ayarlayamadım. Bağlamıyorum. Aha şimdi bir tane oyun Epic'te ücretsiz oldu. Adı şimdi ücretsiz. Galactic Cıvıdıcısın 3.
Evet, kısa süre içinde başlayacak. F5 diyelim bir. F5. Başladı galiba.
Başlamadı hala. Baş 2 dakika 55 saniye yazıyor.
480 değil, 1080.
Son 2 dakika 15 saniye.
Ben de 31 saniye lan.
Ben de 10 saniye şu an.
Evet, Ali'ye manyak akıllı diyenler 5 yazmasın chat'e. Ali'ye manyak akıllı yapmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar telefon numaramı veriyorum. 0500 bilmem ne bilmem ne.
Ben vermiyorum.
Devamını tahmin edin. Bakalım bulabilecek var mı?
506 035 66 8. Oğlum benim numaram mı o? Falan diyormuşum.
Abi,
O benim numaram değil arkadaşlar. 15, 14, 13, 12, 11,
Arkadaşlar normalde ben Tarık beni zorladı ille de gel ille de gel diye.
9, 5,
Yoksa benim böyle şeyleri sevmediğimi herkes bilir. Beni bilen herkes bilir.
53, 52, 51,
Ama bende 40 saniye yazıyor. 35.
Abi bende 48 var. İleri de saramıyorum.
Ben de şu an 30 yazıyor.
Oğlum ben de her hızlandırdığımda 10 saniye gecikiyor lan.